Etmektedir. Değişim geçiren hücrelerden bazıları da birden kasılmaya ve gevşemeye başlar. Ardından bu hücrelerin yüz binlercesi bir araya gelir ve kalbi oluştururlar. Bu kalp bir ömür boyu atmaya devam edecektir. Birazdan çok büyük bir mucizeye şahit olacağız. Birbirlerinden bağımsız bir şekilde duran bu hücreler aslında damar hücreleridir. Sonra birden bu hücreler birbirlerine tutunmaya ve kendi aralarında bağlantılar kurmaya başlarlar ve hücreler damarları oluştururlar. Bu muhteşem görüntüyü bir kez daha izleyelim. Acaba bu hücreler bir damar oluşturmaları gerektiğini ve bunu nasıl yapacaklarını nereden öğrenmişlerdir? Bu, bilim dünyasının cevabını bulamadığı sorulardandır. Sonuçta damar hücreleri mükemmel bir boru sistemi yaparlar, üzerinde hiçbir çatlak ya da delik olmaz. Damarların iç yüzeyi adeta usta ellerle yapılmış gibi pürüzsüzdür. Bu mükemmel damar sistemi bir süre sonra bebeğin vücudunun her noktasına kan taşımaya başlayacaktır. Damar ağının toplam uzunluğu 40.000 kilometreden fazladır. Bu mesafe dünyanın çevresinin toplam uzunluğu kadardır. Anne karnındaki gelişme durmaksızın devam eder. 5. haftada embriyonun kolları ve bacakları görülebilir hale gelmiştir. Bu çıkıntı bir süre sonra kol olacaktır. Bazı hücrelerde elleri yapmaya başlarlar. Ancak bu hücrelerin bir kısmı bir süre sonra çok şaşırtıcı bir şey yapar. Binlerce hücre topluca intihar eder. Acaba hücreler niçin kendilerini öldürmektedir? Bu ölümler çok önemli bir amaca hizmet etmektedir. Belirli bir hat üzerinde ölen hücrelerin ölü bedenleri parmakların oluşumu için gereklidir. Diğer hücreler ölü hücreleri yerler ve bu bölgelerde boşluklar oluşur. Bu boşluklar parmak arası boşluklardır.
Peki binlerce hücre niçin böyle bir fedakarlıkta bulunur? Nasıl olur da bir hücre doğacak bebek ileride parmaklara sahip olsun diye kendini öldürür? Ölümünün böyle bir amaca hizmet ettiğini hücre nereden bilir? Tüm bunlar insanı oluşturan bütün hücrelerin Allah tarafından yönetildiğini bir kez daha göstermektedir. Bu arada bazı hücrelerde bacakları yapmaya başlamışlardır. Hücreler embriyonun dış dünyada yürümeye ihtiyacı olacağını bilemezler. Ancak yine de embriyo için bacaklar ve ayaklar yaparlar. Şu anda 4 haftalık bir insanın yüzüne bakıyorsunuz. Bu aşamada embriyonun başının her iki tarafında birer oyuk oluşur. İnanması güçtür ama bu oyukların içine gözler inşa edilecektir. 6. haftada gözler oluşmaya başlar. Hücreler aylar boyunca akıl almaz bir plan içinde hareket eder ve gözün farklı bölümlerini teker teker oluştururlar. Bazı hücreler korneayı, bazı hücreler göz bebeğini, bazı hücreler de merceği yaparlar. Her hücre yapması gereken bölümün bitiş sınırına geldiğinde durur ve 40 ayrı tabakadan oluşan göz kusursuzca inşa edilir. Böylece dünyanın en mükemmel kamerası olarak kabul edilen göz anne karnında yoktan var edilir. Doğacak insanın gözünü açtığında renkli bir dünya ile karşılaşacağı hesap edilmiş ve bu dünyaya uygun bir göz yaratılmıştır. Doğacak insanın duyacağı sesler ve dinleyeceği müzikler de hesap edilmiştir. Bu sesleri dinleyecek kulaklar da anne karnında inşa edilir. Hücreler yeryüzünün en kaliteli ses algılama cihazını oluştururlar. Bu görüntüler işitmenin ve görmenin Allah'ın insana bahşettiği büyük nimetler olduğunu bize bir daha hatırlatmaktadır. Nitekim Allah Kur'an'da şöyle buyurur.
Allah sizi annelerinizin karnından hiçbir şey bilmezken çıkardı ve umulur ki şükredersiniz diye işitme, görme ve gönüller verdi. Embriyonun anne rahmindeki gelişimi hakkında şimdiye kadar anlattığımız tüm bilgiler son 30-40 yılın bilimsel araştırmalarıyla ortaya çıktı. Ve bu yeni bilgiler Kur'an-ı Kerim'in yeni mucizelerinin de anlaşılmasını sağladı. Çok yakın bir zamana kadar kemiklerle kasların birlikte ortaya çıkarak geliştikleri sanılıyordu. Ancak yapılan son araştırmalar insanların hiç farkında olmadıkları bir gerçeği ortaya çıkardı. Embriyoda önce bir kemik dokusu oluşmakta ve sonra kemiklerin etrafında bir kas dokusu meydana gelmekteydi. İlginç olan, bilimin yeni keşfettiği bu gerçeğin Kur'an'da 1400 sene önce bildirilmiş olmasıdır. Sonra o su damlasını bir alak olarak yarattık. Ardından o alağı bir çiğnem et parçası olarak yarattık. Daha sonra o çiğnem et parçasını kemik olarak yarattık. Böylece kemiklere de et giydirdik. Sonra bir başka yaratışla onu inşa ettik. Yaratıcıların en güzeli olan Allah ne yücedir. Öte yandan doğum hakkında yapılan bilimsel araştırmalar, anne karnındaki bebeğin toplam 3 aşama geçirdiğini göstermiştir. Embriyoloji hakkında temel başvuru kitaplarından biri olan Basic Human Embryology adlı kaynakta bu gerçek şöyle ifade edilmektedir. Rahimdeki hayat 3 evreden oluşur. Preembriyonik ilk 2,5 hafta, embriyonik 8. haftanın sonuna kadar ve fetal 8. haftadan doğuma kadar. Uzun yıllar süren araştırmalar neticesinde günümüz teknolojisiyle ulaşabildiğimiz bu bilgi de yine bundan 1400 yıl önce